Rüyada ut ustası görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ut ustası görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ut ustası görmek. Ut ustası, ud ustası, rüyada ud ustası görmek, üzüntü ve sıkıntıya nihayet verip feraha kavuşmaya delildir. Bir rivayete göre de, ud ustası görmek, hüzün ve kedere ve sesli ağlamaya işarettir. Devamını, ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.